Arkadaşlar merhaba herkese. Ee, bugün aslında planlarım arasında bir video çekimi yoktu esasen ama e, aracımı şu an muayeneye getirdim. Daha doğrusu şirkette kullandığımız araçlardan bir tanesini muayeneye getirdim. Şu an muayenede de inanılmaz bir sıra var. Ee, sıra randevu almama rağmen e, randevu sırasından böyle bir buçuk iki saat falan kaymış durumda şu an için, öyle söyleyeyim en azından. Ben de bu sırayı beklerken bir taraftan oturduğum yerden e, numaratörü gözlüyorum. E, yani saat ikiye randevu almama rağmen saat şu an üçe on var. Yani saat ikiye elli geçiyor, öyle söyleyeyim. E, hala daha bir randevulu araçlar şu an e, giriş yapıyor. Öyle söyleyeyim. E, yani daha doğrusu bir randevulu araçlar girişe başladı. Bir iki saatlik kayma var. E, o bağlamda da biraz vaktim vardı. E, aslında öyle çok aklıma gelen ciddi yarıda kalan da bir konu yok ama e, hazır muayene sırası bekliyorum. Muayene sürecinden biraz e, bahsetmek istedim. Aslında bununla alakalı ufak da bir hazırlık yapsam fena olmazdı ama e, yani şu ana kadar yaklaşık bir yirmi yirmi beşe yakın aracı muayeneye getirip götürdüğüm için iyi kötü bir tecrübe sahibi oldum. Ha burada da şöyle bir şey var. Şimdi e, yirmi aracı aşkın muayeneye götürme sürecim oldu ama şimdi bu sürece baktığımız zaman yaklaşık bir on on iki seneyi kapsıyor. Yani on on iki sene içerisinde de şöyle bir durum var. E, Mevzuatlar değişiyor, uygulamalar sürekli değişiyor. Sürekli güncel kalmakta fayda var. Ben de o anlamda şu an güncel olarak ne yapmamız gerekiyor? Bununla alakalı ufak bilgiler vereceğim. Şimdi muayeneye bir defa hiçbir şey yapmadan önce aracımızın muayenesinin ne zaman bittiğini, ne zaman biteceğini bir defa bilmemiz, bulmamız gerekiyor. Bunu kendimiz takip ediyorsak zaten iyi kötü tarihleri biliyoruz ama bazen bilemediğimiz araçlar oluyor ya da bir büyüğümüzün aracı oluyor. Ya diyor yeğenim diyor şu aracı bir bak hele ne zaman muayenesi bitecek, ne olacak bilmiyor. Yeni e, uygulama gereği e, plakaya etiket yapıştırma zorunluluğu da yok. Bu sebeple hani önceden araçların plakalarında etiketler oldu. Oradan senesi çok basit, basit bir şekilde görülürdü. Şimdi o tarz uygulamalar da yok. Bu sebeple e, bir yerden check etmemiz gerekiyor, kontrol etmemiz gerekiyor. Bu kontrolün de en kolay yapılacak yer E-Devlet şu an için. E-Devlet'ten kendi üzerimize olan araçları e, ya da işte bakmak istediğimiz aracın sahibinin E-Devleti'nden girerek e, aracın muayenesinin ne zaman biteceğini bir defa sorgulayabiliyoruz. Çok güzel. Şimdi bu sorgulamayı yaptıktan sonra e, muayene bitimine yaklaşık bir ay kala, bakın arkadaşlar muayene bitimine bir hafta kala değil, bir ay kala e, güncel bir randevu oluşturacağız. İnternet sitesine giriyoruz. tuvturk nokta com'a girdiğimiz zaman zaten direkt randevu alanı çıkıyor. Oradan uygun seçenekleri seçerek aracımızda normal muayene tekrarı mı olacak, tespit muayenesi mi olacak yahut işte e, tadilat muayenesi mi olacak, bunlarla alakalı seçenekler var. Bunları seçiyoruz. Sonrasında e, bizim o muayene tarihimizin biteceği günden önce bir tarihe randevumuzu alıyoruz. Çok güzel. Randevuyu aldıktan sonra yaklaşık ben mesela randevumu bir ay önce falan almıştım. Bir ay önce bugüne almıştım.
E, aldıktan sonra araçta bizim kendi yapabileceğimiz rutin kontroller var. Şimdi bir tanesi aracın el freninin tutup tutmaması. Çok önemli konulardan bir tanesi. Çünkü arkadaşlar muayeneyle bakımı insanlar belli noktalarda karıştırabiliyorlar. Burada aracınızın trafik nazarında risk oluşturacağı faktörleri kontrol ediyorlar. Yani bu ne demek? Aracınızın en önemli güvenlik e, unsurlarına bakıyorlar. Bunlardan birincisi tabii ki frenler. İkincisi sinyalizasyon, lambalarınız, dörtleriniz, sinyalleriniz, e, aydınlatma üniteleriniz. Bunlar çok önemli. E, üçüncü en önemli şey de aracınızın e, nasıl diyeyim, şasedeki ana taşıyıcıların, direklerin, salıncakların pas tutup tutmaması, e, güvenli noktada olup olmaması noktasında belli başlı kontroller yapılıyor. Bu kontrollerin dediğim gibi temel amacı güvenlik. Yani kimse aracınızın sizin bakım kartına bakmaz. Yeni mi yağ değişti, yeni mi suyu değişti, aracın işte bin beygir mi, beş yüz beygir mi, üç yüz beygir mi, buna göre bir uygulama yok arkadaşlar. Bugün aracınız elli beygir de olsa e, aynı testten geçiyor. beş yüz beygir de olsa aynı testten geçiyor. O yüzden E, aracımızın güvenlik donanımlarına bakacağız. Bir defa bütün emniyet kemerleri e, sökülüp takılabiliyor olması gerekiyor. Aracımızın lastik diş derinliği bir nokta altı milimetreden daha derin olması gerekiyor ki zaten bir nokta altı milimetre bile çok çok aslında artık kel lastik dediğimiz bir seviyede. E, çok tavsiye etmiyorum o seviyelere kadar kullanmayı. Ee, onun harici lambalarımızı kontrol edeceğiz. Bir arkadaşımızı karşıya geçireceğiz. Dörtlerimizi yakacağız, uzunlarımızı yakacağız, kısaları yakacağız, sisleri yakacağız varsa. Ee, bu arada sisi olmayan ön sisi, mesela arka sis bütün araçlarda oluyor. Ön sisi olmayan araçlarda ön sisin olmaması bir unsur değil. Ama ön sisiniz varsa ve ön sis yanmıyorsa bu problem. Bu direkt ağır kusur olarak geçmiyor. Yani bunu bazen a, bilemeyebiliyoruz. Nasıl diyeyim? Aracı e, mesela sisi olmayan versiyonları var. Adam geçiyor. Sisi olmayan araba, e, sis farı olmayan araba. Dolayısıyla yanmıyor tabii ki. Geçiyor. E benim arabamda var ama bir tanesi yanmıyor. İkisi de yanmıyor. O zaman abi sen de kalıyorsun. Yani eğer bir arabada bir lamba varsa, bu bir şekilde bir fonksiyonu varsa onun kesinlikle yanması bekleniyor. Burada lamba demişken e, eski tip bu xenon e, farlar, yani sonradan takılan xenonlar, kendi balastı olanlar vesaire olanlar, onlar kesinlikle kalıyor. Birinci derece kusur olarak kalıyorlar. Ama bu güncel e, normal soketli L E D lambalar, yani xenon değil de L E D lambalar, sadece ampulün değiştirmesi suretiyle kullanılan lambalar muayeneden şu an için güncel olarak geçiyor. Ve şunu da söyleyeyim, bu bazen birinci derece ağır kusur oldu, biri bazen olmadı vesaire. Şu an için tamir kiti, yangın tüpü ağır kusur kapsamında değerlendirilmiyor. Olmaması hafif kusur olarak geçiyor. Bunu da söylemiş olayım. Eskiden hafif kusur olan geç, olarak geçen camda ufak çatlaklar artık ağır kusur olarak geçiyor arkadaşlar. Yani eğer camdaki çatlağınız böyle nokta gibi değilse, nokta olanlara izin veriyorlar. Ama böyle ince bir mesela böyle damarlanmış, direkt ağır kusur oluyor. Yani eskiden bu değil de eskiden camınız paramparça bile, ya paramparça demeyeyim de yani Görüşü engel olmayacak şekilde böyle çatlaklar patlaklara izin veriyorlardı. Artık o ortadan kalktı. E, başka söyleyeceğim detaylardan bir tanesi, e, aracın tabii ki iç aynası, dikiz aynaları, yan aynaları kırık olmayacak, e, sağlam olacak, lastikleri sağlam olacak, lambaları sağlam olacak, emniyet kemerleri takılıyor olacak ve aracın e, tabii yeni araçlarda çok sıkıntı olmuyor ama eski tip araçlarda e, kaporta, alt taşıyıcılar, salıncaklar, burçlar, bunlar da ciddi bir pas, dökülme, ufalanma olması durumunda sizi muayeneden e, bırakıyorlar arkadaşlar. Bu da çok önemli. Ama e, nasıl diyeyim, aracınıza işte e, fren testi yapıldığında işte frenin normal geçer pozisyondan daha da iyi tutması ya daha da kötü tutması arasında bir fark yok. Eğer geçerse fren geçmiştir. Hani bu frenlerim çok iyi, o zaman bana artı puan verecekler. Böyle bir şey de olmuyor. Ee, genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Siz bu yapabildiğiniz, bu söylediğim şeylerden yapabildiklerinizi kontrol edin e, muayeneye girmeden önce. Çok basit hatalar olabiliyor. Yani on beş liralık lamba bakmıyor arkadaş gelmeden önce. Lambası yanmıyor. Muayeneden ağır kusur oluyor. Bir daha randevu alması gerekiyor. Bir daha e, ikinci sefer muayene tekrarına gelmesi gerekiyor. Bu arada muayenenin güncel ücreti şu an için üç yüz kırk iki T L. üç yüz kırk iki T L yirmi kuruş, hatta öyle söyleyeyim. E, egzoz emisyon pulunun şu an güncel ücreti de seksen Türk Lirası. E, benim size arkadaşlar tavsiyem, bu arada egzoz emisyon pulunun da e, eskiden yılda bir tekrarlanması beklenirdi. Artık muayeneye mukabil iki yılda bir e, olacak şekilde tekrarı gerekiyor. Bununla alakalı da burada muayene alanında bu egzoz emisyon e, ölçümünü yapıyorlar. E, ama ekstradan sıraya bir yük bindiği için, yani sıra alırken zaten bir de onun sırasına ayrı girip kendi sıramızın bekleme limitini arttırmamak için benim size tavsiyem dışarıda bu ölçümü yapıyorlar. E, çok da insaflı e, kişiler yapıyor. Şimdi yeni araçlarda çok sıkıntı olmuyor ama şöyle söyleyeyim. Bende bir tane yetmiş dört model Vostos vardı. Belki muhabbetinde e, daha önceden yapmışımdır. Yani egzoz emisyon pulunu tabii ki muayeneden önce almaya gittim ve bunu almaya gittiğimde de e, nasıl diyeyim, çok zorlandım. Yani araç çünkü çok eski olduğu için yeni normları sağlamıyordu. İşte o günün şartlarında motorun sıcaklık durumu vesaire çok etkiliyordu ve yani emisyon pulunu gerçekten artık böyle dakikalarca deneyerek, deneyerek, deneyerek oradaki kişi de sağ olsun yardımcı olmaya çalıştı. Çünkü, çünkü öğrenciyim. Zaten e, emisyon e, masrafını hani böyle ödemek bana böyle çok ağır geliyor falan o an. Ee, bu arada egzozdan geçme şartıyla bir ödeme yapmıyorsunuz arkadaşlar. Yani egzozdan, egzoz muayenesinden kalsanız bile o ödemeyi yapmanız gerekiyor. Sonrasında gidip tamir ettirip bir daha ödeme yapıp bir daha e, egzoz pulunu e, almanız gerekiyor. Özellikle bunu muayene istasyonundaki tesislerde bu şekilde yapıyorlar ve çok gaddarca yapıyorlar. Yani gaddarca demeyeyim de yani çok kuralcılar, e, çok insaflı olmuyorlar. O yüzden ben dışarıda yapmanızı rahat bir şekilde yapıp pulunuzu alıp Ee, sonrası tabii artık önceden <laughs> eski alışkanlıklar şimdi arkadaşlar. Eskiden bu pul, hologram, logo vesaire bunlar olurdu ve bunları e, Ruhsatınızı bir alanına, böyle bir alan olurdu, oraya yapıştırırdınız. Oraya elle yazılırdı o tarihler vesaire. Şimdi o sistemler artık kalktı. E, dijitalden kontrolü yapılıyor. Bununla alakalı polisler de artık sizin egzoz kartınızı ruhsatınızdan alıp tarihine bakmıyor. Artık plakanızı giriyor. Aracın muayenesi mi var, sigortası mı var, e, egzoz pulu var mı? Yok. Bunların hepsi artık lafta kalmıyor. Pul diye bir şey artık arkadaşlar kalmadı. E, o bağlamda önce randevumuzu aldık. Ondan sonra kendi kontrollerimizi yaptık. Muayene tarihine geldiğimizde benim mesela saat ikide randevum vardı. Sabah gittim, e, aracımın kontrollerini yaptım. E, frenden hatta ufak da bir ses geliyordu, ona da baktırdım. Sonrasında egzoz muayenemi hallettim. Şimdi geldim, randevu sıramı bekliyorum. E, burada da egzoz pulum benim var, sıkıntı yok dediğiniz zaman e, işleriniz bir tık daha hızlı ilerliyor. Şu an burası çok kalabalık. E, bu pandemiden sonraki normalleşme haftasının tam başındayız. İnsanlar e, çok yoğun bir şekilde işlerini halletmeye çalışıyorlar. Burada da tabii belli önlemler alınması gerekiyor. İşler bir tık daha ağır işliyor. E, bakalım e, nasıl olacak, nasıl bitecek. Sonrasında aracımızı e, muayene alanına getiriyoruz. Sıramız yandığında, e, tabii bu arada şunu da söyleyeyim. Muayene alanına geldik. İlk yapacağımız şey öncelikle ruhsatımızı yanımıza alıyoruz. Ee, orada bir numaratör var. Numaratöre aracımızın plakasını yazıyoruz ve güncel kilometresini yazıyoruz. Bunlar önceden T C kimliği soruyordu. Başka şeyler, kilometre sormuyordu. Şu an güncel kilometre de soruyor. Çünkü kilometreden dolayı çok ciddi sıkıntılar olabiliyor. Kilometreyi sizden yazmanızı istiyorlar. Kendileri bakamadıkları için değil. Sizden de yazmanızı istiyorlar. Olası bir ikilik durumuna karşılık. Sonra bir e, randevu numarası alıyorsunuz. Benim ikide randevu aldığım için benim on dört ile başlayan on dört sıfır altı e, randevu numarası benim oldu. on dört sıfır altı randevu numarasıyla beraber oradan içerideki randevuya ödeme yapacağım alana girmek için numaramın yanmasını bekledim. Sonrasında numaram yandı. İçeri girdim. E, aracımın ruhsatını verdim. Egzoz pulumu, egzoz puluyla alakalı olan evrağı da verdim. Ona çok bakmıyorlar ama yine de onları teslim ettim. Sonrasında zaten randevum vardı. Benden e, ücreti talep ettiler. Ücreti bu arada nakit alıyorlar arkadaşlar. Kredi kartı veya banka kartı kabul etmiyorlar. E, hoş burada ödeme yapamadığınız durumda sizin kaydınızı bekletip e, para çekip gelmenizi bekliyorlar. Ama bunu her alanda, her anlamda yapmak çok kolay olmayabilir. Buradaki Adapazarı şubesinde bunu yapıyorlar ama başka yerde yapmayabilirler. Belki biraz da inisiyatife bağlı bir şeydir. E, paranızı nakit getirin. Sonrasında buraya ödeme yaptıktan sonra aynı sıra numaranızla e, peronlara girmeyi bekliyorsunuz. Peron numaranız yandığı zaman perona giriyorsunuz arkadaşlar. Perona geldiniz. Peronda kapının önünde duruyorsunuz. Öncelikle araç içindeki emniyet kemerlerinin tamamını takılı vaziyette bırakın. Bu ilgili arkadaşı kolaylık olur. Hem küçük bir jest olur. O da e, size yardımcı olur o bağlamda. E, kaputunuzu kaldırın.
E, ve ilgili arkadaşın gelmesini bekleyin. Arkadaş geldiği zaman zaten şöyle bir iç kontrolü hızlı bir şekilde yapıyor. Ha bu arada söylemeyi atlamayayım, onu da bahsedeyim. Sileceklerinizin tabii ki güvenlik önlemi gereği sileceklerinizin su atıp güzel bir şekilde siliyor olması lazım. Bunda ufak iz bırakması falan onu söylemiyorum ama sileceğin hareket edip suyu da atması lazım abi. Hani e, işin özü bu şekilde. Sonrasında o arkadaş geliyor, hemen kemerlere bakıyor, içeriye oturuyor. E, aracın önce dörtlerini yakıyor. E, sileceğini suyunu atıyor, motoruna bakıyor. Eğer L P G tesisatı varsa bir gaz kaçağı kontrol yapıyor hızlıca. Aracın kulelerine bakıyor. Hani kulelerde çatlak var mı, herhangi bir kırık var mı? Aracın taşıyıcılarına bakıyor. Ee, sıkıntı olmadığı takdirde aracı fren testine doğru içeri almaya başlıyor. Tabi burada sıralama değişiyor olabilir. O konuda bir şart yok. Aracı içeri alıyor. Size diyor ki karşı tarafta bekleyebilirsiniz. Siz o tarafta bir ne oluyor ne bitiyor diye şöyle bir kafayı çevirip bakıyorsunuz. Ee, acaba içeride ne oluyor? Nasıl bir işlem yapılıyor falan. Bir tünele giriyor, aracın altına bakıyor falan. Ee, sıralama genelde şu şekilde. Önce frene bakılır. Sonrasında araç içeri alınır. Tüm lambaları kontrol edilir. Ee, sonrasında devam eder. Bir tünel olan yere girer. Tünel olan yerde aracın yağ kaçaklarına, alt taşıyıcılarına vesaire onlara bakılır. Sonrasında devam eder ve far e, ayarıyla beraber e, far ayarı demeyeyim de far hizasına da kontrol edecek şekilde en sonunda araç çıkış yapar. Bu te, kontrolü yapılan konularda herhangi bir sıkıntı varsa aracınızın e, yanına ilgili arkadaş gelir. Der ki size e, sizin aracınızda şu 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 e, noktalarda sıkıntılar var. Bunlar hafif kusur, problem yaratmaz, devam edebilirsiniz. Varsa eğer de ağır kusurda şunlar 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 ağır kusur şeklinde söyleyebilir. Sizden muayene tekrarına gelmenizi ister. Muayene tekrarı aynı ay içerisinde, bir ay içerisinde bir ay hakkınız var. Ücretsiz olarak yapabildiğiniz bir işlem. Sadece sizin ekstradan iş yükü, zaman e, yükü şeklinde e, size negatif etkisi olan bir şey. Sonrasında ama ikinci muayenede de tekrardan bu işler e, düzeltilemediyse artık bir sonraki muayeneye ücret ödemeniz bekleniyor. E, genel gidişat bu şekilde arkadaşlar. Ben Vosvos'la e, çok defa ağır kusurla kaldım. E, yani ağır kusur dediğim şu mesela, el frenim benim iyi tutmuyordu. El frenini adam geldi yanıma, kardeşim dedi, biliyorum dedi durumunu şöyle böyle falan. Çünkü öğrenciyim, yapacağım bir şey yok. Bu el frenini dedi git dedi şurada bir yerde frenci de bir yap. İşte ondan sonra git bir daha randevunu al, güzel bir şekilde bunu yapalım edelim falan. Ondan sonra e, o zaman işler tabii daha farklıydı. Bu kadar böyle internetten randevu falan filan bu kadar zor değildi. Ben o an e, çıktım hemen el frenini gittim yaptırdım. Hemen tekrardan sıraya girdim. Ben geldim şuydu buydu falan filan derken orada hemen numaratörden bir şeyler yapıldı o an ve ben tekrar muayeneye girebildim. Şu an çok mümkün değil çünkü muayeneler hemen çakılı bir şekilde doluyor. Ee, Demek istediğim bu. Genel hatlarıyla bu şekilde. Belki bununla ileride daha böyle kapsamlı tespit muayenesi nedir, tadilat muayenesi nedir, bununla alakalı da belki video hazırlayabilirim ama şu an için ilk etapta aklıma gelenler bunlar. Ee, umarım hani faydalı bir içerik olmuştur. Şu an güncel olarak muayenede ne yapılır, ne edilir noktasında e, benim hani aklıma gelenler, hızlı bir şekilde düşündüğümde aklıma gelenler bunlar. Sizin başka sormak istediğiniz bir şey varsa, yani dediğim gibi konuyla alakalı çok ciddi tecrübem var yani birikim olarak e, getirmedim götürmedim araç kalmadı. Çünkü çevremde çok fazla bu işler anlamıyorlar. Ali sen götürür müsün? Sen halleder misin? Bu arada onu da konusu gelmişken söyleyeyim. Eskiden bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyordunuz. Şu an e, kendinize ait olmayan üç tane aracı maksimum üç tane aracı muayeneye siz getirebiliyorsunuz. Dördüncü aracı artık muayeneye e, aynı kişi götüremiyor. Eskiden böyle bir kısıtlama yoktu. Bununla alakalı e, iş yapanlar oldu. Yani muayeneden geçiririz abi. Orada falancayı tanıyorum. Ben geçmeyecek arabayı geçiriyorum falan. E, o işleri kesmek için üç sınırı koydular. E, bunu da bu arada söylemiş olayım. Dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey varsa e, yorum bölümüne sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar, dilim döndüğü kadar cevaplamaya çalışayım. Hatta şimdi sıramı bir kontrol edeyim. Ee, sıra gelmeye gerçi bayağı daha vakit var ama bakacağız artık. Görüşmek üzere.